Türkiye F grubunun ilk maçında Gürcistan'ı 3-1 ile mağlup etmeyi başarırken müsabakaya Arda Güler şahane golüyle damga vurdu. Tüm dünya resmen Arda Güler'i konuşuyordu. Onu konuşanlar arasında The Athletic için yazılar kaleme alan ünlü futbol yazarı James Horncastle da vardı. Horncastle maçı yerinde takip ederken Arda Güler, iyi aile çocuğu bakışları, gürleyen ayakları ve Ancelotti'nin, Montella'nın ve Türkiye'nin yüreği başlıklı bir yazı kaleme aldı. İşte o yazıdan öne çıkanlar. Mamardashvili, Gürcistan Sovyetler Birliği'nden 1991'de bağımsızlığını kazandığından bu yana ilk kez Avrupa Şampiyonası elemelerini geçerken kahramandı. 23 yaşındaki kaleci Yunanistan'a karşı playoff'ta soluna uçup Tasos Bakasetas'ın penaltısını kurtardığında ulusunu da Dortmund'a uçuruyordu. Hakan Çalhanoğlu'na karşı kurtarışı da hiç sıradan değildi. Türkiye'nin kaptanı bir 10 yıl önce Hamburg formasıyla 40 metreden Borussia Dortmund'a frikiyi zımbalayarak adını duyurmuştu. Salı günü Mamardashvili Hakan Çalhanoğlu'na geçit vermeyerek skoru 1-1'de tuttu. Valencia'nın bir numarasından yalnızca özel vuruşlar kurtuldu. Mert Müldür'ün gerçeküstü açılış golü tek başına bir X-Files bölümünü hak ediyordu. Mamardashvili'nin kaleci antrenörü David Gvaramadze maç kasetini çalışırken bunu hiç şüphesiz açıklanamaz bir fenomen olarak sınıflandıracak. Dortmund'da ortaya çıkardığı sonik patlamadan ziyade hızıyla tanınan bir Fenerbahçe bekinin hayatında bir kez göreceği bir gol, dedi. Ne yazık ki Gürcistan'ın bu turnuvadaki ilk puanına yarım saat kala başka bir uzaylı çıkıverdi. Arda Güler tam takım giyinip maçı izlemeye gelmiş bir çocuğa benziyordu. Çelimsiz fiziği ve iyi aile çocuğu bakışları etrafındaki yetişkin adamlarla tezat oluşturuyordu. Ancak oyundaki varlığı fiziği ve 19 yaşıyla orantısızdı. Nominal olarak Türkiye hücumunun sağ tarafında yer alan Arda Güler half space'lerde oynadı. O kanatta genişliği Müldür ya da çok istekli oynayan Barış Alper Yılmaz'a bıraktı. Topa yaklaştı ve kaptanı Çalhanoğlu'nun oyun kurma sorumluluğuna destek olarak top istedi. Türkiye'nin ilk pozisyonlarından bazıları köşe vuruşlarından geldi. Kenan Yıldız'ın sayılmayan golü Arda'nın geri çevirmesinin ardından uzak direğe yapılan vuruşla gelmişti. Hatta sadece bir kez ikili mücadele kaybeden top taşıyıcı Güler, ilk yarının ortalarına doğru top süren Kvaratskhelia'yı geri takip ederek durdurdu. Arda Güler topla zerafeti nedeniyle Mesut Özil'le kıyaslanmakta. Özil'in emekliliğinin çoğunu geçirdiği ağırlık salonunda daha boy göstermedi. Ancak narin figürünün arkasında Özil'in hiçbir zaman sahip olmadığı bir şut gücü var. Bu özelliğini Türkiye'yi öne geçiren ve 30 metreden Mamardashvili'yi avladığı golünü atarken gösterdi. Bu gol Arda Güler'i Cristiano Ronaldo'nun 20 yıl önce attığı golden bu yana Avrupa Şampiyonası'nda gol atan ilk genç yaptı. Maç sonrası basın toplantısında Vincenzo Montella'nın yanına oturan Arda Güler, "Kişisel başarılarım umurumda değil," dedi. Kuzguni siyah saçları, Pier Paolo Pasolini tarzında geriye doğru taranmış Montella, gürültülü bir kalabalık tarafından ayakta alkışlanırken Arda Güler'i golden 10 dakika sonra oyundan çıkarmış ve onu kucaklamıştı. Dortmund'daki 23 bin Türk'ün tamamı onun adını söylüyor gibiydi. Jose Mourinho Arda Güler'in hala bir Fenerbahçe oyuncusu olmasını diliyor olmalı. Onun yerine Arda Güler'in açıkladığına göre maçtan sonra kendisine mesaj atan koç, Carlo Ancelotti olmuştu. Ancelotti hocam beni çok motive ediyor, dedi. Real Madrid teknik direktörü ürkek görünüşlü Arda Güler'i kabuğundan çıkarmaya da çalışıyor. Ancelotti Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi kutlamaları sırasında meydandaki kalabalığa sesleniyordu. Sizi çok enteresan bir çocuk ile tanıştırmak istiyorum. Mikrofonu Arda Güler'e verdi ve biraz cesaretlendirdikten sonra Güler, "Hola Madridistalılar, biz bir aileyiz, hepinize teşekkürler," dedi. O zamana kadar onu pek fazla görmemişlerdi. İstanbul'dan gelir gelmez sağ dizinden artroskopik ameliyat geçirdi. Arda Güler'in hemen işe koyulma yeteneği, Real Madrid'le imzaladıktan hemen sonra neden kiralık gönderilmediği kararını doğrular nitelikteydi. Takefusa Kubo ve Martin Odegaard'ın geçmişte Real Sociedad'da yaptığı gibi ara bir adım atmak yerine kendisini Vinicius Junior, Rodrigo, Jude Bellingham, Brahim Diaz ve Luka Modric ile rekabet etmeye hazır hissediyordu. Ve son olarak Montella, Avrupa'da değerini göstermesi için bir fırsat diyor Arda Güler için. Şampiyonlar Ligi ve La Liga'yı kazandıktan sonra mümkün olan en iyi zihinsel durumda buraya geldi, dedi onun için. Eğer İtalyan bu yaz Arda Güler'in potansiyelini daha fazla açığa çıkarmayı başarabilirse Türkiye çok ileri gidebilir. Sözleriyle noktaladı yazısını. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.